Bu kanalın ana hedefi, Geç Roma İmparatorluğu hakkındaki bazı yaygın yanılgıları çürütmektir. Çünkü Geç Romalılar genellikle birçok tarihçi tarafından oldukça haksız bir şekilde ele alınır. Genellikle zayıf, dejenere ve çürümüş olarak tasvir edilirler. Umarım birçok videoda bu tasvirin yanlış olduğunu gösterebildim. Ve bu ünlü yanlış tasvirlerden biri sözde Roma'nın düşüşü ile ilgilidir. Geç Roma İmparatorluğu'nun hiçbir başka konusu okulda bile yanlış öğretildiği için bu kadar çok kafa karışıklığı yaratmaz. Bu videoda Roma'nın sözde düşüş tarihi olarak sık sık belirtilen 476 yılındaki olaylar hakkında o günlerin Romalılarının ne düşündüğünü araştırmak istiyorum. Romalıların kendilerini gösterebileceğimi umuyorum. Bu olayı bir düşüş olarak görmemişler, aksine şaşırtıcı bir şekilde olumlu bir şekilde görmüşlerdir. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü denildiğinde aslında kastedilen öncelikle Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüdür. Doğu Roma İmparatorluğu yaklaşık 1000 yıl sonra düştü. Bu yüzden 476 milattan sonra yılındaki bu olay için Roma İmparatorluğu'nun çöküşü terimi hiçbir anlam ifade etmiyor. Daha doğru bir şekilde Batı Roma İmparatorlarının sonu veya Batı Roma Devleti'nin sonu olarak adlandırılmalıdır. Ve gelecekteki bir videoda aslında son Batı Roma İmparatorunun kim olduğunu konuşacağım ve Romulus Augustus'un kendisinin Batı Roma tahtına sadece bir gaspçı olduğunu, daha doğru bir ifadeyle babası Magister Militum Flavius Orestes olduğunu göreceğiz ki bu terim bile tamamen doğru değil. Gerçekte Julius Nepos haklı Batı Roma İmparatoruydu. Eğer bir Batı Roma gaspçısının feragati, Batı Roma İmparatorluğu'nun bu büyük düşüşü olarak tarih kitaplarına girebildiyse, o zaman Romulus Augustus'un gerçekten son Batı Roma İmparatoru olduğunu kim söyleyebilir? Bu unvanın Julius Nepos'a veya 540 yılında kısa bir süreliğine Batı Roma İmparatoru olan, hatta sadece Ostrogotları Ravenna'yı bırakmaya ikna etmek için Flavius Belisarius'a ait olduğunu da söyleyebiliriz. Veya 600 ve 700 yıllarında İtalya'daki gaspçıların o zamanlar Doğu Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olan, aslında son Batı Roma İmparatorları olduğunu da söyleyebiliriz. 650 yılında Olympius, 668 ve 669 yılında Mitsios ve oğlu, 710 yılında Georgius, 717 yılında Basil Onomagolos ve son olarak 730 veya 731 yılında Tiberius Petazius. Son Batı Roma İmparatoru'nun kim olduğunu söylemek bile o kadar kolay değil. Bu yüzden Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu belirleyen kesin bir tarih vermek son derece zor, hatta imkansızdır. Romulus Augustus'un ünlü bir şekilde milattan sonra 476 yılının erken Eylül'ünde tahttan indirilmesinden bile önce Batı Roma İmparatorluğu birkaç kez, bir keresinde hatta 2 yıla kadar bir imparator olmadan kalmıştı.
Örneğin, Honorius'un ölümünden sonra 423 ile 425 yılları arasında Valentinian III'ün Batı tahtına çıkışından önce. Bu 2 yıl boyunca Theodosius II. Roma İmparatorluğu'nun tek hükümdarıydı ve İstanbul'dan yönetiyordu. Peki Batı İmparatorluğu 423'te düştü mü ve 425'te sadece o süre boyunca Batı Roma İmparatoru olmadığı için mi dirildi? Bu yüzden 476 milattan sonranın Batı Roma İmparatorluğu'nun sonu olarak adlandırılmasının çok sorunlu olduğunu görebiliriz. Çünkü benzer bir şey 476 milattan sonra Batı tahtının uzun süre boş kaldığı son seferden sadece 50 yıl sonra gerçekleştiğinde bu sefer işlerin bu kadar farklı olacağını kim söyleyebilirdi? O zaman Romalıların kendilerinin bu olayı düşüş olarak kesinlikle görmemiş olmalarını hayal etmek bu kadar mı garip? Şimdi bir zaman makineniz olduğunu ve zamanda geriye gidip o günlerin Romalılarıyla konuşabilme yeteneğine sahip olduğunuzu hayal edin. Onlar, Odoacer'ın İtalya'daki yönetimi ele geçirmesini nasıl görmüş olabilirler? Bu olay hakkında ne düşünmüş olabilirler? Öncelikle Roma şehrinin kendisinin sadece birkaç yıl öncesine göre 476 yılında daha iyi durumda olduğunu belirtmeliyiz. Şehir 472 yılında Ricimer'in barbar birlikleri tarafından yağmalanıp zarar görmüştü. Örneğin, Forum Romanum'daki Senato binası Curia Julia yakınlarından 472 veya 473 yılı civarına tarihlenen bir yazıtımız var, Minerva'nın avlusunun onarıldığını belirtiyor. Bu, Senato binasında bir portikoydu. Burada Minerva'nın altın kaplama heykeli bulunuyordu. Bu heykel büyük olasılıkla 472 yılında Ricimer'in ve Anthemius'un birlikleri arasındaki yoğun çatışmalar sırasında yok edildi. Bu onarımlar için verilen emirler ve 472 yılının ardından şehir genelinde çok daha fazla onarımın yapıldığını varsayabiliriz. Büyük olasılıkla kısa süreli Batı İmparatoru Olybrius tarafından verildi, kendisi Roma'dan hükmetti ve onarımlar kentsel prefekt Acilius Agnantius Faustus tarafından gerçekleştirildi. Burada Romalıların eski anıtlarına olan sevgisini ve şehirlerinin eski ihtişamını korumaya çalıştıkları özeni etkileyici bir şekilde görebiliriz. Minerva'nın bir pagan tanrıçası olması ve o dönemde çoğu kişinin zaten Hristiyan olması nedeniyle Hristiyanların Greko-Romen heykellerini onardığını görmek daha da büyüleyici. Bu da herkesin Greko-Romen heykellerini yok etmeye çalışmadığını gösteriyor. Aslında büyük çoğunluğun eski anıtlara saygı gösterdiğini söyleyebilirim. Yani Odoacer'in Romulus Augustus'u tahttan indirmesinden sonra bu tür onarımların aniden durması beklenebilir, değil mi? Neticede barbarların hükümeti ele geçirerek Roma yönetimine son verdiği öğretilir. Ama bu gerçekten çok uzakta. Aslında daha sonraki Batı konsülü Decius Marius Venantius Basilius, Odoacer'in kendisi tarafından verilen emirler üzerine MS 484 yılında Koloseum'daki bazı hasarları onarmıştır. Bu onarımları belgeleyen bir yazıt bulunmuştur. Görünüşe göre Amphitheatrum Flavium bir depremde hasar görmüştü. Bu kesinlikle olağanüstü.
Sözde Roma'nın 476'da düşüşünden sonra Roma binalarının onarılması. Bu yüzden aslında Roma'da 476'da hiçbir şey olmadığını ve şehrin paradoksal bir şekilde 480 MS'de, yani tarih kitaplarına göre Batı Roma İmparatorluğu resmi olarak düştüğünde 472 MS'deki savaştan sonra olduğundan çok daha iyi bir durumda olduğunu görebiliriz. Resmi olarak Batı Roma İmparatorluğu hala var oluyordu. Peki, Doğu Roma tarihçisi Malchus'un bir parçası bu konuda biraz ışık tutabilir. Onun yazdığına göre Senato, kendi işlerini korumak için askeri ve politik deneyime sahip Odoacer'i seçmiş ve Zeno'nun ona patrician rütbesini vermesine ve İtalya'nın yönetimini ona emanet etmesine karar vermişti. Bu sebeple Roma Senatosu'nun Odoacer ile olan yakın çalışmasını görebilmekteyiz. Ve gerçekten Odoacer altında Roma'nın senatörlük aristokrasisi önceki Roma imparatorlarından çok daha fazla güç kazandı. Aslında Roma Senatosu'nun gücünün son Batı Roma İmparatorları döneminde büyük ölçüde arttığını gözlemleyebiliriz. Örneğin İmparator Olybrius kendisi Roma'nın ünlü Aniki evinden bir Roma senatörüydü. Senatörler sezgisel olmayan bir şekilde örneğin 100 yıl önce sahip olduklarından çok daha fazla güce sahipti. Bu nedenle 476 yıl bir senatör için cevap netti. Roma İmparatorluğu yeniden doğuyordu. Çünkü Senato artık Tetrarşi döneminde veya Konstantin veya Theodosius dönemlerinde olduğundan çok daha fazla güce sahipti. Birdenbire yeni hükümdarla yakın çalışan Senato oldu. Senato elçilerini aniden İmparator ve Konstantinopolis'e gönderdi. Aynı zamanda Senato Julius Nepos'u görmezden gelmeyi ve daha önce Romulus Augustus'u desteklememeyi seçti. Bu yüzden senatörler için Odoacer dönemi, okulda öğretildiği gibi çok karşıt sezgisel olan artan politik gücün yeni bir başlangıcıydı. Bir düşüş, çürüme veya dağılma belirtisi yok, ancak bu eski düzen için Cumhuriyet'in ilk günlerine dayanan politik gücün yeni bir başlangıcı. Senato'nun Roma Cumhuriyeti'ni başlattığı 1000 yıl sonra, Senato'nun şimdi tekrar hükümetin artan gücüne sahip olması ne kadar uygun? Odoacer politik süreklilik istedi ve Roma'yı Romalılara bıraktı. Tüm devlet ofisleri, tüm kurumlar Romalılara rahatsız edilmeden bırakıldı. Dolayısıyla aslında paradoksal bir şekilde bu sözde barbar altındaki yaşam muhtemelen önceki imparatorların sürekli iç savaşlarından daha iyiydi.
Ancak Roma'da yaşayan sıradan bir vatandaş için şehrin düşüşü pek bir anlam taşımıyordu. Milattan sonra 476 yılında İtalya'da yaşayan bir Roma vatandaşı açısından Ravenna'daki hükümet değişikliği, haksız bir şekilde tahtı ele geçiren bir Batı imparatoru yerine artık bir Germen Patricius'un Konstantinopolis'teki Roma İmparatoru'nun resmi temsilcisi olarak hüküm süreceği anlamına geliyordu. Bir düşüş yerine bu, Roma İmparatorluğu'nun yeniden birleşmesi olarak görülecekti. Doğuda ve batıda iki imparator yerine artık 100 yıl önce Konstantin Constantius II veya Julian'ın zamanlarında olduğu gibi yalnızca bir imparator Konstantinopolis'te olacaktı. Tüm bu Roma imparatorları Konstantinopolis'ten hüküm sürmüştü ve bu yüzden 476'da yaşayan bir Roma için İtalya Doğu Roma İmparatorluğu ile yeniden birleşmiş olacak, böylece tekrar bir Roma İmparatorluğu olacak, artık Doğu ve Batı İmparatorluğu değil, İmparatorluk merkezi Konstantinopolis'te ve Odoacer ile bir Roma İmparatorluğu olacaktı. İtalya'da imparatorun resmi temsilcisi olarak onun yerine hüküm sürer, hatta Julius Nepos adına paralar çıkarır ve hükümet detaylarını hala seçilen Roma Senatosu ve Praetorian prefektleri ve konsüllere bırakırdı. İtalya'da neredeyse hiçbir şey değişmemişti ve bu yüzden okulların hala 476'nin düşüşü hakkında öğretmesi büyük bir ironidir. Aslında İtalya, önceki 60 yılda olduğundan çok daha müreffeh ve huzurlu bir döneme girdi. Burada İtalya ve Roma, Alman istilacılar tarafından birçok kez tahrip edilmişti. Aslında bu ne kadar paradoksal görünürse görünsün, Roma şehri Ricima'nın yağmasından hemen sonra 472'den daha iyi bakılmış olabilir. İtalya ve Roma 60 yıl boyunca huzur yaşayacak ve Odoacer'den sonra Theoderic, restorasyon ve devamlılık politikasını sürdürecekti. Bu yüzden sıradan Romalıların 476'dan sonraki yılları birleşik bir Roma İmparatorluğu için yeni bir başlangıç ve daha öncekinden çok daha iyi zamanlar olarak gördüğünü duyduğunuzda şaşırmış olabilirsiniz. Peki, o zaman Roma'nın 476'da düştüğünü neden hala bu kadar sık duyuyoruz? Bu nereden geldi? Bu düşünce Doğu Romalılar tarafından 530'larda MS Ostrogot Krallığını saldırmak için, İtalya'nın Gotik hükümdarlarını barbar olarak göstermek için ve İtalya'daki Romalıları barbar bir zorbalığın altında göstermek için icat edildi. Bu, Roma'nın 476 milattan sonra deki düşüşünü gelecek olan savaşı haklı çıkarmak için 530'larda Marcellinus Comes tarafından icat edildi. Ve bildiğimiz gibi savaş geldi ve İtalya'yı tam bir yıkıma bıraktı.
Bu savaş bir anlamda Roma'nın sonunu getirdi ve eğer Roma'nın düşüşü terimini kullanmak istiyorsak 536'dan 554'e kadar olan yıllar 476'daki olaylardan çok daha fazla bu terimi hak ediyor. Çünkü o savaş bittiğinde İtalya nüfusundan düştü, Roma şehri tamamen cansız ve terk edilmişti, anıtlar ve binalar artık bakılmıyor veya onarılmıyordu ve tüm eski Roma kurumları ve devlet daireleri yok olmuştu. Romalılar, 476 milattan sonradaki düşüşü Roma İmparatorluğu'nun yenilenme, yeniden birleşme, yeniden doğuş ve yeni bir başlangıç olarak görmüş olacaktı. Ve bazen tarih kitaplarında Justinianus altında Roma İmparatorluğu'nun yeniden birleşmesi olarak öğretilen şey aslında İtalya'nın ve Roma şehrinin tamamen yok olmasıydı. Sevgili Geç Roma İmparatorluğu dostları, tarihin ironisi bazen böyledir. Ve lütfen beğenin ve abone olun, böylece Geç Roma İmparatorluğu'nun büyüleyici dönemi hakkındaki gelecekteki videoları kaçırmayın ve lütfen Patreon üzerinden veya YouTube üyeliği aracılığıyla çalışmalarımı desteklemeyi düşünün. Çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği gerçekten sizin desteğinize bağlı ve özellikle iki yeni Sol Invictus üyemiz Lisa Hutchins ve Andrew Thompson'a teşekkür etmek isterim. Çok teşekkür ederim Lisa Hutchins ve Andrew Thompson, bu kanalı bu kadar cömert bir şekilde desteklediğiniz için gerçekten çok takdir ediyorum. Bu kanal harika Patreon ve YouTube üyelerimiz olmadan çalışmazdı ve herhangi bir şekilde bu kanalı destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Gratias tibi ago amici ve eğer Roma şehrinin zirvesinden Orta Çağlara kadar nasıl dönüştüğünü daha fazla öğrenmek isterseniz sağ üst köşedeki bu videoyu izleyebilirsiniz ama eğer Roma'nın 476'daki düşüşünden hemen sonra nasıl görüneceğini öğrenmekte daha fazla ilgileniyorsanız sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Roma tarihine ilgi duyan tüm dostlara teşekkürler. Gratias tibi ago ve bene valete.